Merhaba sevgili dostlar. Bu videoda size Instagram üzerinden bir dakikadan uzun videoları nasıl paylaşılacağını göstereceğim. Daha önce kendi kanalımda I G T V adı altında bir video paylaşmıştım. Fakat zaman içerisinde Instagram güncelleme yaparak I G T V'yi kaldırdı. Ve benim o videonun altına gelen yorumlarda siz değerli takipçilerim I G T V'nin kaldırıldığını ve bir dakikadan uzun videoları paylaşamadıklarını söylemişlerdi. Yoğun talep üzerine sizler için bunu araştırdım ve alternatif çözüm bularak size bu videoyu hazırladım. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili dostlar, yeniden merhaba. Videonun başında da dediğim gibi yoğun talep üzerine çektiğim bu videoda şimdi size Facebook üzerinde Instagram video paylaşma özellikleriyle alakalı bir makale var. Onun ekran görüntüsünü şöyle ekrana getiriyorum. Buradaki verilen bilgilere göre videonun çözünürlüğünün yedi yüz yirmi piksel şeklinde ayarlamamız gerektiği yazıyor. Eğer videoları bu şekilde ayarlarsak bir dakikadan uzun videoların paylaşılacağı yazıyor. Örnek olması için telefonumun içerisinden bin seksen piksellik bir videoyu sıkıştırarak yedi yüz yirmi p'ye dönüştüreceğim. Eğer sizin telefonunuzda sıkıştırma özelliği yoksa alternatif çözüm olarak yeni video çekeceğim. Bunun videosunu da sağ üst köşedeki karta ekleyeceğim. Oradan da videoyu sıkıştırıp siz de paylaşabilirsiniz. Şimdi telefonum üzerinden paylaşmak istediğim videoyu açıyorum. Şu şekil tam ekrandayken sağ alt köşedeki üç noktaya basıyorum ve ekrana şöyle bir açılır pencere geliyor. Buradaki listeden ben videoyu sıkıştıra tıklıyorum ve benden çözünürlük seçmem gerektiği soruluyor. Ben de yedi yüz yirmi p'yi seçerek işlemime devam ediyorum. Sıkıştırma işlemi bittikten sonra Instagram'ımızı açıyoruz. Daha sonra şu artı butonuna tıklayarak gönderi oluştur diyoruz. Buradan da galeriden videomu seçiyorum. Bundan sonraki kısımda ise videonun büyüklüğüne ve internetimizin hızına bağlı olarak Instagram videomuzu paylaşacak. Bu kısmı ben hızlandırıyorum. Başka bir sorunuz varsa aşağıya yorum olarak yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bana destek olmak adına bu, bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Evet, videomuz paylaşıldıktan sonra şöyle kendi profil sayfama gidiyorum ve videonun paylaşılıp paylaşılmadığını kontrol ediyorum. Paylaşılmış görünüyor. Videomu açıyorum ve tam ekrandayken alttaki şu kısımdan videoyu ileri sararak görmüş olduğunuz gibi bir dakikadan uzun videoyu bu şekilde paylaşmış olduk. İşlemimiz bu kadar. Bana destek olmak adına bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu teknoloji çağında bilgi paylaştıkça güzeldir diyerek arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmayın. Yepyeni bir videoyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.